Hı hı.
Şu toz görüyor musunuz? Bakın. Balatanın altında toz.
Hmm.
Bu toz. Biz basıp bıraktığımız zaman debriyaja bu burada basılı kalmış. Yani o derece. Ki e, şu çizgiler artık bitmiş. Bu çizgiler bitti demek. Bunun artık bittiği anlamına geliyor. Bu baskı tarafı. Baskı tarafı her zaman daha çok aşınır.
Evet.
Şu şekilde net olması lazım o çizgilerinde. Bunlarda da uçları artık bitmiş tabii ki ama.
Hı hı. Yani zamanı gelmiş.
Yani boş yere sökmedik. Ee, yenisini getir oğlum balatanın.
Kesinlikle.
Kalınlık farkını da ölçelim, kumpasla görelim mi?
Görelim.
Yenisini getir. Bugünkü YouTube videoları sizden. Bakın bu beş nokta sekiz. beş nokta sekiz, altı bile değil. Bu altı nokta sekiz.
Oo, fark çok.
Çok fark var. beş nokta sekiz, altı nokta sekiz farklı. Yani bitmiş artık hocam. Tam zamanı ve vaktiymiş.
Hı hı.
Şu ses de şu göbekten geliyor zaten. Bu göbek artık iyice zayıflıyor şöyle.
Hı hı.
Ama şunu söyleyebilirim ki çok iyi kullanmışsınız. Nereden anlıyorum? Şu bölge simsiyah olduğu zaman anlıyorum ki çok kötü kullanılıyor. Yani balata tozu yok derecede az çünkü yanmamış, yarım debriyaj yapmamışsınız.
Hı hı.
Bu da yani çok iyi, güzel kullanmışsınız anlamı taşıyor. Yoksa normalde simsiyah oluyor burası, kapanıyor şeyler siyahlıkla. Bu da bozulmuş artık. Bunun altına leğeni getir, aspireyle temizleyelim.